Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri zamanda bir yolculuğa çıkaracağım ve 1910'ların başına Şarampol Caddesi'ne götüreceğim. Evet, yanlış duymadınız. O dönemin Antalya'sına gidiyoruz. Düşünün ki Şarampol Caddesi henüz yeni inşa edilmiş, geniş ve dümdüz bir yol. Tam bir podyum edasıyla yürüyorsunuz burada. Etrafta kimse yok. Herkes bizi izliyor. Neyse, şaka bir yana, bu yol o dönemde modernliğin simgesi olmuş. Yani dönemin Instagram feed'i gibi düşünün. Herkes burada takılıyor, yürüyüş yapıyor. Hani o meşhur at arabaları var ya, işte onları da burada görüyorsunuz. At arabaları şehrin Ferrari'si gibi. İnsanlar birbirine hava atıyor. Aa bak, bizim arabanın atı dört nala koşuyor diye. Tabii caddenin genişliği sayesinde bu arabalar rahatça gidip geliyor. Belki ilk otomobiller bile buraya uğramıştır. Ama tabii ki o zamanın otomobili atla Formula 1 yarış yapıyoruz demek gibi bir şey. Bir de o evler var tabii ki. Taş evler. Sanki her biri birer kale. Önlerinde turunçgiller, zeytin ağaçları ve rengarenk çiçekler. Mis gibi kokular yayıyorlar. O dönemde bahçeler de bir nevi botanik bahçesi gibi. Herkes çiçeklerimi görmeye gel diye davet ediyor. Şimdi sırtınızı arkanıza dayayın ve 1910'ların başında olduğunuzu hayal edin. Güneşli bir Antalya günü. Şarampol Caddesi'nde yürüyorsunuz. Herkes sizi selamlıyor. Kadınlar başlarında örtüleriyle ekmek almaya gidiyor. Çocuklar sokak ortasında oyun oynuyor. Sokakta bir çocuk var, topaç çeviriyor. Diğer çocuklar da onu izliyor. Tam bir mahalle havası. Ve uzaktan Akdeniz'in masmavi suları ve Toros Dağları'nın görkemli silüeti. Manzara buradan güzelmiş diyerek selfie çeken atlar bile var sanki. Sonuç olarak Şarampol Caddesi Antalya'nın modernleşmesinde önemli bir rol oynadı. O dönemden günümüze kadar geldi ve bugün bile şehrin kalbinin attığı yerlerden biri olmaya devam ediyor. Düşünsenize, 100 yıl sonra bile insanlar buraya gelip burası gerçekten değişmiş diyor. Yani o dönemki Instagram feed'i bugün hala güncelleniyor.
Evet, hayali yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım eğlendiniz. Antalya'nın tarihi ve kültürel zenginliği hakkında bilgi sahibi oldunuz. Şimdi modern zamanlara geri dönebiliriz. Hadi bakalım. Bugünkü Şarampol Caddesi'nde yürüyüşe çıkalım. Bugün Şarampol Caddesi o eski taş evlerin yerini modern binaların aldığı geniş kaldırımları ve canlı atmosferiyle dikkat çeken bir yer. Adımımızı attığımız anda şehrin hareketliliği bizi karşılıyor. Tramvay yolu açıldıktan sonra taşıt trafiğine kapatılan Şarampol Caddesi yayalar için bulunmaz bir yer. Bu cadde Antalya'da mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Hem yerel halkın hem de turistlerin ilgisini çeken bir destinasyon. Şarampol Caddesi'nde yürürken sağlı sollu kafeler, butik mağazalar ve restoranlar görüyoruz. Yani anlayacağınız Şarampol Caddesi geçmişten günümüze sosyal yaşamın merkezi olmaya devam ediyor. Burası Antalya'nın en iyi alışveriş yapılabilecek caddelerinden birisi. Özellikle yaz mevsiminde sabah 10 ile akşam üzeri saat 4 arasında bu cadde biraz sakin gözükür. Çünkü hava sıcaklığından dolayı insanlar dışarıya çıkamaz. Bakın bu köpek bile sıcaktan bunalmış, havuza atlamış, işte bu caddede serinliyor. El yapımı takılar, yerel kumaşlar ve tabii ki Antalya'nın meşhur turunçgil reçelleri işte bu caddede. Şarampol Caddesi modern Antalya'nın enerjisini hissettiriyor. Cadde üzerinde broşür dağıtan bu arkadaş bir üniversite öğrencisi. Derslerinden arta kalan zamanlarda buraya geliyor. Hem para kazanıyor hem de insanlarla iletişim kuruyor.
Antalyalıların bildiği iki tane büyük cadde vardır. Bunlardan birisi Şarampol Caddesi, diğeri Güllük Caddesi'dir. Güllük Caddesi'ni daha sonraki bir zamanda yine ziyaret etmiş olacağız. Şarampol Caddesi Mark Antalya'dan başlıyor, sosyal sigortalar yanında bitiyor. Şu anda Şarampol Caddesi, Şarampol durağının önündeyiz. Ziyarete geldiğinizde buralarda gezinebilirsiniz. Burası Taşıt trafiğine kapalı, yaya trafiğine açık ve özellikle akşam üzeri geldiğiniz zaman buralarda bir hareketlilik görürsünüz. Yani şu anda havaların çok sıcak olmasından dolayı buralarda çok fazla insan görmemiz mümkün değil. Burada hareket akşam başlar.
Güzel eşofmanlar getirdiğimde Instagram'ımı veririm.
Nasılsınız abi? Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
İşler nasıl gidiyor? Satışlar var mı?
Çok şükür ufak ufak oluyor. Öyle çok bu sene iç açıcı değil. Yani beklentimiz gibi olmadı.
Hiç acele değil.
Halka hizmet işte bizimki, başka bir şey değil. Ne olur?
Ürünler nerenin abi?
Abi bunlar İzmir, çekirdeksiz, İncir Aydın, Şeftali Bursa.
Evet, Aydın inciri kaç lira abi?
Ha, kalite. Ha?
Kaç lira?
Halka 100 lirayız. Halk 100 liraya yesin.
Evet, halka 100 lira.
Evet, halk yesin abi.
Üzüm kaç lira abi halka?
Üzümü de hadi halka 70 lira olsun.
Şeftali.
O da 70 lira.
Hayırlı pazarlar abi.
Sağ olasın biraz.